Ve bakın arkadaşlar, işte karşınızda bu güncellemenin gizli portalı yani. Buna girdiğimizde neler olacak mesela, anladınız mı? Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine Brookhaven'dayız ama arkadaşlar bugün Brookhaven'da yeni güncellemenin inanılmaz gizemlerine bakıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız Brookhaven'da en son Cadılar Bayramı güncellemesi gelmişti. Şu anda etrafı gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraf Cadılar Bayramı şeyleriyle dolmuştu ve bu güncellemenin boş bir güncelleme olduğunu sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu güncellemenin inanılmaz gizemleri var. Yanımda da Küçük Emir var. Küçük Emir, hoş geldin videoma.
Herkese merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Vallahi Küçük Emir, beni soracak olursan ben çok iyiyim arkadaşlar. Çünkü bu videoda inanılmaz güncellemeler, inanılmaz gizemler bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar o zaman hiç lafı uzatmadan hemen başlayacağız. İlk öncelikle arkadaşlar hatırlarsanız yeni bir ev eklenmişti. Cadılar Bayramı güncellemesi zaten derinlemesine inceledik arkadaşlar. Önceki videoda buradaki arabaların hepsini almıştık arkadaşlar. Buradaki kolay modu, orta modu, zor modu, çok zor modu ve aşırı zor modu. Bunların hepsindeki arabaları almıştık ve bunları da nasıl alacağınızı sizlere göstermiştim arkadaşlar. Eğer isterseniz onları açıp izleyebilirsiniz. Bu arabaların hepsi bedavaydı arkadaşlar ama bu arabaları aldıysanız ve buradaki premiumlu arabaları istiyorsanız arkadaşlar sizlere çok güzel bir duyurum var.
Bir dakika, bir dakika, bu sitede bir sürü çok ucuz Robux var.
Ne? Sizlere bu videonun sponsoru olan Hesap.com.tr'den hemen bahsetmek istiyorum. Hesap.com.tr'den Roblox'taki fiyatlardan çok daha ucuza Robux satın alabilir, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece Roblox'ta değil Brawl Stars'ta da isterseniz çok ucuza güvenilir bir şekilde elmas satın alabilirsiniz ve yine istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. En sevdiğiniz oyunlarda güvenilir ve ucuz bir şekilde alışveriş için Hesap.com.tr tam size göre. O zaman Küçük Emir, şimdi hazırsan yeni evimizi çağıracağız. İlk öncelikle yeni gelen Cadılar Bayramı evinde sana bir şey göstereceğim, tamam mı?
Ya ne göstereceksin? Tüm gizemleri çözdük biz zaten.
Oho Küçük Emir, sen bütün gizemleri çözdük sanıyorsan sen beni daha tanımamışsın ya.
Nasıl ya? Çözmediğimiz gizem kaldı mı ki?
Tabi kaldı. Tabi kaldı Küçük Emir. Gizem biter mi abicim? Arkadaşlar Brookhaven biter, gizem bitmez yani. Biz arkadaşlar öyle o seviyeyiz yani <laughs> arkadaşlar. Her türlü bir şey buluyoruz, her türlü bir şey çıkarıyoruz yani. Şimdi arkadaşlar yeni gelen evimizi şöyle hop en aşağıya inelim ve bulalım arkadaşlar. İşte yeni evimiz. Şimdi bu evin Cadılar Bayramı'yla ne alakası var arkadaşlar? İlk öncelikle size onu söyleyeyim. Hazır evimiz eklenirken arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bütün harita Cadılar Bayramı şeyleriyle dolu. Gördüğünüz gibi ağaçlar turuncu, işte etrafta Cadılar Bayramı dekorları falan filan. Yani Cadılar Bayramı etkinliği harita çok uygun. Abicim bu ev Cadılar Bayramı'yla ne alakası var bu evin diyeceksiniz arkadaşlar. Bu ev aslında bir Cadılar Bayramı evi değil ama Cadılar Bayramı güncellemesine geldi arkadaşlar. Bakın buradan da göstereceğim üzere burası aslında bir at evi arkadaşlar. Bakın burada atlar için yapılmış böyle bir yer var. Yani buraya ahır da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela şöyle gelelim ve at koyalım buraya. Şöyle bakın bir tane at arkadaşlar buraya koyuyorum. Bir tane at buraya koyuyorum. Bir tane de arkadaşlar şöyle koyalım. Bakın gördüğünüz gibi burası atlar için yapılmış. Böyle arkadaşlar burayı da kapatırsınız sonra.
Bir ev. Peki bu evin ne olayı var diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle şunu göstermişim. Bu evin bir at evi olduğunu göstermem için bir de şöyle bir şey var. Bakın evin her tarafında at posterleri var. At tabloları var. Sonra bakın bir tane burada var arkadaşlar. 2 oldu. Sonra burada da var. Gördüğünüz gibi 3 oldu arkadaşlar. Burada da var 4 oldu ve üst katta da vardı sanırım. Aynen bakın burada da var 5 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ev bildiğiniz atlar için yapılmış bir ev. Yani çok garip bir ev. Brookhaven'daki en garip evlerden birisi olabilir değil mi?
Ya bir şey diyeceğim yalnız bu benim şey ne aklıma geldi de buradaki atlarla herkesi toplayıp bir yarış videosu mu çeksek ya, ne dersin, at yarışı.
Oo olabilir arkadaşlar. O zaman at yarışı videosu istiyorsanız şu anda yorumlara yazın ve videoyu beğenin arkadaşlar. Eğer ki bu videoya 1500 beğeni gelirse at yarışı videosu yaparız sizlerle birlikte. Çünkü arkadaşlar ne bileyim atlar böyle çok güzel çünkü atları böyle arkadaşlar çok güzel değiştirebiliyoruz. Tasarım yapabiliyoruz. Atların rengini falan değiştirebiliyoruz. Çok güzel oluyor. At yarışı yapabiliriz yani. Ve araba yarışı da olabilir değil mi küçük Emir?
Araba yarışında ben herkesi yenerim, şansları yok ki.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar orasında. Şimdi sizlere bu evin arkadaşlar gizli kasasını göstereceğim. Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Tabii ki gizli bir şeyler gelmezse olmaz. Bu evin de arkadaşlar çok gizli bir kasası var. Sizlere bu kasanın nerede olduğunu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar şuradaki atların hepsini silelim ki önümüz bir boşalsın. Şunları da açalım. Şimdi küçük Emir, sence bu evin gizli kasası nerede olabilir? Sence burada mı? Çünkü burada bir yerde.
Şu kutuların arkasında olabilirim. Bakayım, aa buradaymış lan.
<laughs> Aha, küçük Emir nasıl buldun ya?
<laughs> Kutuları öyle koyarlarsa bulurum ya. Bu kadar basit miydi gerçekten?
Arkadaşlar yemin ederim küçük Emir'e daha önce göstermedim, şansa buldu. Bakın arkadaşlar buradaki buranın altına hop atlarımızda burada arkadaşlar gizli bir yerimiz var ve bu evin gizli kasası burada arkadaşlar. Brookhaven'daki gizli kasaları çok seviyoruz. Çünkü arkadaşlar Brookhaven'daki gizli kasalar arkadaşlar soyulması çok daha zor oluyor. Yani normal evlerde arkadaşlar gelip sizin evlerinizi tak tak soyuyorlar, sizi rahatsız ediyorlar, paranızı alıyorlar. Ama bu evin kasası gizli olduğu için arkadaşlar bu şekilde rahat bir şekilde saklayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi paralarımız arkadaşlar burada, her şeyimiz güvende. Yani bu evin gizli kasası bu şekilde böyle bir yerde. Ve de arkadaşlar bakın şöyle serbest kamera geçip buranın etrafına bakalım. Buranın etrafında ne var arkadaşlar? Bakın burası aslında buradaki duvarın arkası şu anda. Acaba buradaki duvara çıkabilir miyiz? Bir dakika deneyelim. Bir dakika, hangi duvar? Şurası mı? Aynen. Arkadaşlar acaba uyku tulumuyla çıkabilir miyiz? Bu da güncellemenin büyük gizemlerinden bir tanesi olabilir eğer oluyorsa. Şöyle arkadaşlar şuraya uyku tulumu koymayı deneyeceğim. Şöyle koydum arkadaşlar. Yatıyorum ve hop, aa çıkamadık ama bakın dışarıyı görebiliyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle bir dakika biraz daha derin koymayı deneyeyim. Şöyle. Hadi abi arkadaşlar bakın. Aa bakın küçük Emir çıktı. Küçük Emir nasıl çıktın?
Ya beni niye dışarı attın ya? Şimdi eve mi geleceğim ben yine ya?
Arkadaşlar bakın buradan küçük Emir dışarı çıktı, ben çıkamıyorum. Aa bir dakika dur, olacak gibi ama.
Galiba karakterin boyunu küçültmen gerek.
Deneyelim arkadaşlar. Ben karakteri şöyle küçülteyim birazcık. 0.7 yaptım arkadaşlar. Şöyle atlıyorum ve hop olacak gibi olacak gibi arkadaşlar. Biraz zorlamam lazım galiba. Abi ama şu anda olmuyor ya. Bir türlü yapamadım. Daha da küçültüyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer olacak mı? Şöyle şuraya yatalım hemen arkadaşlar. Hop yok abi, duvarın arasına sıkışıyorum. Küçük Emir sen bunu nasıl yapmışsın ya?
Baba prolar her zaman yapar.
Neyse arkadaşlar, burası gayet güzel bir yer yani. Burayı istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar merdivenle yukarıya çıktık. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Bu evde daha fazla sizlere göstermek istediğim bir şey yok. Bu ev böyle arkadaşlar. Bakın bir de burada böyle yüzmelik bir yer var. Burada da isterseniz yine uyku tulumunda bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Burası da arkadaşlar böyle suyun altına çıkıyor. Bakın bu şekilde. Buraya da hemen uyku tulumu koyalım bir tane. Şöyle koydum arkadaşlar. Bir de şöyle zıplıyorum ve yok arkadaşlar, buradan çıkılmıyor ama yine de denemeye değerdi bence. Bu şekilde şimdi bu evi geçelim arkadaşlar. Bu evin böyle gizemi vardı. Bu daha hiçbir şey bu arada, haberiniz olsun. Eğer ki videoyu sonuna kadar izlerseniz göreceksiniz manyak gizemler, manyak şeyler var. Bu daha hiçbir şey arkadaşlar. En kolayından başladık. En iyisinden, en basitinden başladık. Şimdi sizlere küçük Emir gel bakalım, sana UFO ile alakalı efsane bir şey göstereceğim, tamam mı?
UFO mu yoksa uzaylılar mı şehri basacak?
Vallahi küçük Emir, uzaylılar muzaylılar bilmem ama bu güncellemede biliyorsun oyundaki helikopter kaldırıldı bir süreyle ve yerine UFO eklendi. Şimdi arkadaşlar bu UFO zaten her sene ekleniyor. Yani bu UFO'yu bilmeyen herhalde kalmamıştır arkadaşlar. Her sene Cadılar Bayramı güncellemesinde bu UFO geliyor. Sürekli geliyor. Biz de arkadaşlar tadını çıkaralım, işte bununla eğlenelim falan filan diyoruz. Eğleniyoruz, tadını çıkarıyoruz bir haftalığına, sonra gidiyor arkadaşlar. Bizim de hevesimiz kursağımıza kalıyor. Ama bu UFO ile yapabileceğiniz arkadaşlar bir sürü şey var. Örneğin bakın şimdi UFO'ya binelim, küçük Emir sen de bin. Bakın arkadaşlar UFO'ya bindik. Şimdi bunu bu arada geçen sene de göstermiştim. Bu sene de göstereceğim çünkü çok güzel bir taktik ve geçen sene arkadaşlar videomu izleyenler diyordu ki oha abicim ne güzel bir şeymiş bu diyordu. O yüzden bir daha göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın UFO'yu arkadaşlar normal bir şekilde sürüyoruz. Yani UFO'nun aslında yapabileceğiniz tek çok bir özelliği yok. Rengini değiştirebiliyor muyuz? Bakalım arkadaşlar, rengi gördüğünüz gibi değişmiyor. Bu evin renkleri hatta. UFO'nun rengini falan değiştiremiyoruz. Sadece uçurabiliyoruz. Ama arkadaşlar UFO ile yapabileceğiniz çok güzel bir görsel illüzyon var. Şimdi göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar aşağı doğru zemine doğru iniyoruz. Bakın şurası güzel mesela bunun için arkadaşlar. Şöyle UFO'yu yavaşlatalım, ayarlayacağız. Şöyle yavaş yavaş iniyorum. Şimdi UFO'yu ters çevireceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle ters çeviriyorum UFO'yu, tamam mı? UFO'yu ters çeviriyorum. Sonra bakın aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Hop şöyle birazcık daha inelim. Şöyle arkadaşlar bakın şimdi bunu güzel bir yere park etmem lazım ama ters bir şekilde park edeceğiz. Niye olduğunu anlayacaksınız. Şimdi bir dakika, hop çarptık abi. Bir dakika şöyle arkadaşlar. Şimdi tam şuranın ortasına şöyle hop indiriyorum. Şimdi bakın bu buraya indi arkadaşlar. Şimdi ne olacak diyeceksiniz. Küçük Emir in bakalım.
Bir dakika ben korkuyorum, inmeli miyim?
İn tabii ya küçük Emir, niye korkuyorsun? İn arkadaşlar, ben de iniyorum şöyle, haydi bakalım. Bak küçük Emir.
Oha havuz olmuş, bekle dur atlıyorum, iyi izle beni izle beni izle, hop atladım.
<laughs> Ya küçük Emir ne havuzu, portal bu, portal.
Havuz ya, görmüyorum hatta ben yüzüyorum yani.
Arkadaşlar ulan dedik öyle bir portal illüzyonu yapalım dedik arkadaşlar. Kendi portalımızı yapalım dedik. Küçük Emir havuz dedi ya. Küçük Emir böyle havuz mu olur?
Ne bileyim ya, havuz sanmıştım önce.
Arkadaşlar o zaman biz de şöyle bir atlayalım arkadaşlar. Şöyle ters takla atarak havuza giriyorum. Hoppa. <laughs> Bakın bu şekilde. Arkadaşlar böyle kendinize özel portal yapabiliyorsunuz. Şimdi bu niye güzel arkadaşlar, anlatayım sizlere. Rastgele arkadaşlar oyundan geçen insanlar bir kere bunu anlamayacak. Şurada arkadaşlar oyuna başlıyorlar ya, gelecekler. Oha oğlum bu ne lan diyecekler ve bunu burada çağırmak zorunda değilsiniz. İsterseniz başka yerde de yapabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar bir gizli bir portal var. İnsanlar bunun ne olduğunu çok merak edecek. Mesela bunun önünde durup arkadaşlar şey yapabilirsiniz, nöbet tutabilirsiniz. Veya bunun etrafını süsleyebilirsiniz. Bakın hemen onu da yapalım yeni bir UFO çağırıp. Bakın yeni UFO'muzu çağırdık arkadaşlar. Hemen şöyle ters dönüyoruz tekrardan. Hop tamam döndük şimdi. UFO'muzu hemen şöyle şuraya indireceğim arkadaşlar. Oo çok yavaş iniyor ama olsun ineriz. Bakın şimdi UFO'yu buraya indirdik. Küçük Emir sen de in. Buraya bunu koyduk. Şimdi arkadaşlar Props'tan bunun etrafını süslemek kaldı. Bakın bunun etrafını Cadılar Bayramı şeklinde süsleyeceğiz ve Cadılar Bayramı portalı olacak bu. Şöyle arkadaşlar buranın etrafını şöyle süsleyelim. Köşelere arkadaşlar bal kabağı koyalım. Şöyle koyuyorum, bir de şöyle koyuyorum arkadaşlar. Böyle de koyalım, bir de böyle koyalım. Ve bakın arkadaşlar işte karşınızda bu güncellemenin gizli portalı yani. Buna girdiğimizde neler olacak mesela, anladınız mı? Bu şekilde arkadaşlar çok güzel portal yaptık. Mesela bu şeyler çok güzel olmadı arkadaşlar ama bunu daha istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz yani. Cadılar Bayramı'na özel burada gizli bir portal yapıp insanları kandırabilirsiniz. Mesela bal kabaklarıyla süslemek bayağı mantıklı. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar etrafına ateşler yakabilirsiniz. Böyle ateşler yakarsanız da acayip havalı durur. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yani ateş yakmak bayağı mantıklı. Bence arkadaşlar en mantıklısı bunu ateş yakıp bir de bal kabaklarıyla süslemek. Öyle yaparsanız insanlar gerçekten portal olduğuna inanır ve atlayıp size para falan verirler yani. Parayla satarsınız arkadaşlar. Portala girmek için para ver falan dersiniz yani. Bence güzel bayağı. Şimdi sizlere bu güncellemede arkadaşlar herkesin kaçırdığı, çoğu kişinin bilmediği bir şey göstereceğim. Küçük Emir bunu sen bile bilmiyorsun, tamam mı?
Ya benim bilmediğim hiçbir şey yoktur da söyle bakayım.
Ya Küçük Emir nasıl bilmediğin hiçbir şey olmayabilir? Sen Albert Einstein mısın, bilmediğin hiçbir şey olmayacak? Arkadaşlar bakın şimdi. Çantaya geldiğimizde yani bu Cadılar Bayramı güncellemesinde arkadaşlar ne geldi? Arabalar geldi. Yeni arabalar eklendi. Sonra etraf değişti. Sonra şeker hava etkinliği geldi. Bir sürü şey geldi ama herkesin fark etmediği çok gizli bir şey var arkadaşlar. Geçen sene de bu gelmişti ve geçen sene de hiç kimse fark etmemişti. Ben geçen sene gösterdim, herkes oha lan demişti. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Buradaki çantaya gelip en aşağı indiğinizde bakın ama en aşağı. Hani en aşağı bakın burada bal kabağı logolu özel bir eşya var. Küçük Emir bunu gördün mü şimdi? Doğruyu söyle.
Vallahi billahi bilmiyorum bu ne ya?
Al işte arkadaşlar, bir de diyor ki ben her şeyi bilirim diyor. Küçük Emir bilmez misin? Ne oldu? Kapak oldun.
Çünkü bu oyuna bir saat önce eklendi, yeni eklendi biliyorum, beni kandırma.
Ya yalan söyleyeceğim sanki sana Küçük Emir, Allah aşkına arkadaşlar bakın bu yeni değil. Bu Cadılar Bayramı güncellemesine geldi. Bakın şimdi burada 3 tane tuş var solda gördüğünüz gibi. Buna elimizdeki şeye baktığımızda arkadaşlar içinde bu şekilde şekerler var. Böyle arkadaşlar Cadılar Bayramı bal kabağı simgesi var. Burada da trick or treat yazıyor. Yani arkadaşlar şeker mi şaka mı yazıyor. Aynı şekilde bu tarafta da yazıyor. Arkasında da yine arkadaşlar Cadılar Bayramı bal kabağı kafası var. Şimdi bunun olayı ne biliyor musun Küçük Emir? Bu aslında çok inanılmaz bir şey. Neden biliyor musun? Bu bug'lı Küçük Emir, bozuk.
Nasıl yani bozuk derken ne oluyor ki?
Bakın arkadaşlar burada 3 tane tuş var. Bu tuşlara bastığımızda ses çıkarıyor. Şimdi oyunun sesini açıyorum sizler için. Bakın şimdi birinci tuşa basıyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. Bakın şöyle tıklıyorum.
Trick or treat.
Bakın trick or treat dedi arkadaşlar. Bilmiyorum size sesi geldi mi? İkinciye basıyorum.
Trick or treat.
Trick or treat yaptı. Bakın bebek sesiyle söyledi. Şimdi üçüncüye basıyorum.
Trick or treat.
Trick or treat yaptı arkadaşlar. Bakın bu sesler size geliyor mu bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani 3 kere arkadaşlar trick or treat yani şeker mi şaka mı diyor. Bakın burada da yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi trick or treat diye. Yani Cadılar Bayramı şeyi sözü. 3 kere bunu diyor arkadaşlar. İkincisi bebek sesiyle, üçüncüsü daha garip, birincisi normal. Bu seslerin garip kısmı arkadaşlar herkesin duyabilmesi. Yani siz gidip arkadaşlar bakın burada mesela birisinin evi var. Örnek veriyorum burada arkadaşlar Küçük Emir'in evi var, tamam mı? Bu Küçük Emir'in evi olsun arkadaşlar. Öyle hayal edelim. Ben gidiyorum arkadaşlar bu eve. Kapıya gidiyorum, diyorum ki selamünaleyküm Küçük Emir abi diyorum. Böyle elime arkadaşlar bunu alıyorum. Sonra buradan trick or treat tuşuna basıyorum. Ses çıkıyor ve Küçük Emir bunu duyuyor arkadaşlar. Ve acayip rahatsız edici. Çok sinir bozucu bir şey. Ses sana da geldi değil mi Küçük Emir?
Evet ya, çok sinir bozucu bir şey ya.
Arkadaşlar bir de bebek sesi çok kötü. Bakın şu ikincisi trick or treat, trick or treat yapıyor. Acayip sinir bozucu. Yani birisinin evine gidip adamın evinden banlansanız bile buna tık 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 sürekli basarak kulaklarını patlatabilirsiniz, rahatsız edebilirsiniz. Yani arkadaşlar ben size önermiyorum. <laughs> Bence yapmayın. İnsanlar çok sinirlenir yani. Ben yaptım arkadaşlar. Vallahi bir ağız dolusu küfür yedim. Ama yine de arkadaşlar çok eğlenceli bir şey yani. İlla ben troll yapacağım, ben trollcüyüm abicim diyorsanız yapabilirsiniz. Bu şekilde böyle bug'lı bir eşya var ve bu eşyanın da varlığının kimse farkında değil arkadaşlar. Her sene en aşağıya koydukları için kimse görmüyor bunu. Ama arkadaşlar yine böyle bir şey var ve bug'lı, çok güzel.
Ben bayağı beğendim ya. Videodan sonra gideceğim, herkesi trolleyeceğim.
Ya Küçük Emir dur şimdi, senin yüzünden bana küfür edecekler ya, Allah aşkına bekle bekle.
Yok yok, hayır arkadaşlar, trollcü tayfa yorumlara şu anda troll yazsın.
Hadi bakalım trollcü tayfa, gösterin kendinizi, troll yazın bakalım. Şimdi sizlere arkadaşlar çok güzel bir iki tane ev göstereceğim. Şimdi bakın şöyle rastgele bir ev tekrar çalalım. Şu evi silmesem iyiydi aslında ama. Bakın arkadaşlar Cadılar Bayramı'nın özel evlerde bu şekilde Cadılar Bayramı balkabağı süslemeleri var arkadaşlar. Şimdi bazı evlerde bu süslemeler çok güzel ve çok kullanışlı konulmuş. Hemen göstereyim arkadaşlar bir iki tane ev sizlere. Mesela bakın arkadaşlar bu kule evi. Normalde bu evi tırmanmak için buraya giriyorsunuz, merdivene çıkıyorsunuz, oraya çıkıyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz. Çok karışık ama bu evde arkadaşlar o kadar güzel koymuşlar ki bakın buradan direkt tak diye arkadaşlar bu evin üstüne çıkabiliyorsunuz. Normalde bu evin üstüne çıkmak imkansız. Hiçbir şekilde çıkamazsınız helikopteriniz yoksa. Ama arkadaşlar buradaki örümcek ağlarını, Cadılar Bayramı sistemlerini o kadar iyi koymuşlar ki bu şekilde rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Hatta belki pencereden bile girebiliriz eve arkadaşlar. Şu şekilde deneyeceğim bir dakika. Şöyle hop atlıyorum. Hop yetişemedim ama belki olur yani, siz denersiniz. Hemen bir ev daha göstereyim size. Ağaç ev arkadaşlar. Ağaç evde de aynı mevzu var. Onda daha güzel hatta. Ağaç evimizi şuradan çağırdık. Bakın bu evde de normalde gördüğünüz gibi hayvan gibi merdiven var arkadaşlar. Ama bakın Cadılar Bayramı sistemimiz yüklensin. Aynen yüklendi. Şimdi buranın üstüne çıkmamız lazım. Biraz zorlayınca zıplanıyor arkadaşlar ama zorlamak istemiyorsunuz. Direkt merdiven de koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar buradaki bu şeyin üstünden bu şekilde eve gizli bir şekilde girebiliyorsunuz. Buradaki örümcek ağının üstünden. Böyle arkadaşlar yukarıya atlayıp gelebiliyorsunuz. Yani buradaki merdiveni kullanmanıza gerek yok. Burada kestirme bir yol var. Ve arkadaşlar bununla birlikte yani illa buraya da atlamak zorunda değilsiniz. Bakın şuraya merdiven koyarak bu tarafa da atlayabilirsiniz. Bakın. Şöyle şuraya mesela merdiveni koyalım arkadaşlar. Bakın bunun üstüne atlayıp diğer tarafa da atlayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar mesela buradan buraya atlarsınız, anladın mı? Bakın böyle böyle arkadaşlar mesela buradan uyku tulumuyla içeri girersiniz falan. Bu şekilde bence çok iyi. Bu şekilde yani arkadaşlar bazı evlerinde böyle güzel süslemeleri var. Siz bunları denersiniz ve güzel evleri yorumlara yazarsınız. O zaman arkadaşlar video bu kadar olsun. Daha fazla gizem videosu ve Cadılar Bayramı için videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve bay bay.